Selamünaleyküm dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere Windows 10 masaüstü 2 nasıl açılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bunu bilenleriniz vardır. Bilmeyen kardeşlerim için videomu çekiyorum. Umarım videom işinize yarar. Arkadaşlar şimdi öncelikle siz örnek vereyim. İlk masaüstünüz bu olsun. Bir sürü uygulamalarınız açık. Diyelim ki sıfır bir masa üstünde tekrar bilgisayarınızı kullanmaya devam etmek istiyorsunuz. Ha yalnız masa üstünü değiştirirken birinci masa üstünüz asla kapanmıyor. Onu söyleyeyim, aklınız kalmasın. Devam edebiliyorsunuz. 2'de de aynı, 1'de de 3, 4, 5 istediğiniz kadar masaüstü açabilirsiniz. Bu açtığınız masaüstlerinde arkadaşlar hiçbir yani yaptığınız işlemleri kaybetmiyorsunuz. Oyun oynayıp diğer masaüstüne geçebilir ya da ondan video çekip başka bir yere geçebilir. Ondan yani yapabilirsiniz bunları, türlü türlü örnekler verebilirim. Şimdi dostlarım ya da yayıncı bilgisayar kullanıyorsunuz. Ona göre de ayarlayabilirsiniz. Farklı farklı yöntemlerde kullanılıyor bu. Şimdi dostlarım öncelikle yapmanız gereken şuradaki görev görünümü var. Şu başlat çubuğu. Görev görünüme basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar sizde muhtemelen şöyledir. Sizde böyledir. Yeni masaüstü oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra masaüstü 2 bölümümüz var arkadaşlar. Şimdi biz normalde 1'i kullanıyoruz. Görüyorsunuz 1'deyiz. Şimdi masaüstü 2'ye geçeceğim. Video kaydı kapanır mı? İnşallah kapanmaz. Masaüstü 2'ye geçtim. Görmüş olduğunuz gibi. Ha yok, şu an kapanmadı ya <laughs> kayıt, çok şükür. Şimdi masaüstü 2'ye geçtik. Bakın şu an kayıt devam ediyor. Belki buranın görüntüsünü almıyordur. Bilmiyorum, alıyor mu almıyor onu bilmiyorum. Ya da birinci masa üstünde kalmış olabilirsiniz. Siz onu söyleyeyim. Sesim size geliyordur. Dostlarım işte yayıncılar da böyle yapıyor mesela. Oyunda bir yeri yayınlıyor. O mesela farklı masaüstü 2'ye geçtiği zaman da siz oyunda görüyorsunuz. Ya da arka planda yaptığı işlemi göremiyorsunuz. Çünkü sabit bir yer paylaşılmış o size oluyor. Şimdi tekrar basıyorum ve masaüstü 1'e geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar basit. Farklı farklı masaüstleri açabilirsiniz. Farklı farklı masaüstleri, stilleri kullanabilirsiniz. Ve hiçbir işleminizi de kaybetmiyorsunuz. Bakın şimdi onun da testini göstereyim size. Masaüstünüze tekrar geçelim. Şimdi ben bu bilgisayara giriş yaptım görmüş olduğunuz gibi. Bu bilgisayar masaüstü 2'imde açık görmüş olduğunuz gibi. Ama mesela masaüstü 1'de de kayıt halinde şu an görmüş olduğunuz gibi girdim. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım, görmüş olduğunuz gibi açık. Dostlarım videomuzun sonuna geldik. Umarım bu bilgim de işinize yaramıştır. Videom işinize yararsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz. Bu arada biliyorum çok hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Hem video uzamasın hem de sizi sıkmamak amaçlı biraz hızlı konuşuyorum. Videom işinize yaradıysa dediğim gibi kanalıma abone olun. Şu abone butonunu çökertelim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.